Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda Sergen Yalçın döneminin ilk transferi olabilir. Yalçın da onay verdi. Sergen Yalçın da Cerny için onay verdi. Vaclav Cerny adım adım Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın hayran kaldım dediği Cerny için harekete geçti. Alman kulübü Wolfsburg ile görüşmeler sürüyor. Cerny ise Beşiktaş'a gelmek istiyor. Beşiktaş'ta teknik direktörlük görevine Sergen Yalçın'ın getirilmesinden sonra transferde sıcak gelişmeler var. Siyah beyaz yönetim deneyimli hocanın hayran kaldım dediği isim için transfer görüşmelerine hız verdi. Beşiktaş Başkanı Adalı ile yapılan transfer zirvesinde Yalçın'ın öncelikli olarak iki kaliteli kanat oyuncusu istediği öğrenildi. Yeni sezon kadro planlamasında hücum hattını güçlendirmek isteyen Yalçın'ın uzun zamandır beğendiği futbolcunun isminin yönetime sunulduğu bildiriliyor. Sabah gazetesindeki habere göre Beşiktaş, Almanya Bundesliga ekiplerinden Wolfsburg forması giyen Vaclav Cerny'nin transferini bitirmek için harekete geçti. Sergen Yalçın'ın daha önce yorumculuk yaptığı bir programda bu oyuncuya hayran kaldım ifadelerini kullandığı Çek Yıldız için girişimler hız kazandı. Beşiktaş'ın bu transfer için kiralama artı satın alma opsiyonu içeren teklif sunduğu iddia edilirken Wolfsburg cephesinin doğrudan satıştan yana olduğu öğrenildi. Transferde dikkat çeken bir diğer gelişme ise futbolcunun Beşiktaş'a sıcak bakması. Gelen bilgilere göre Cerny Beşiktaş'ta forma giymeyi istiyor ve bu nedenle Hamburg'un teklifini geri çevirdi. Siyah beyazların scout şefi Graf, Vaclav Cerny transferi için Wolfsburg ile görüşmeleri yapıyor. Beşiktaş yönetimi Yalçın'ın isteği doğrultusunda bu transferi kısa sürede bitirmek istiyor. yirmi yedi yaşındaki futbolcu Beşiktaş'ın Rıdvan ve El Bilal Toure için hazırlayıp sosyal medya hesaplarından paylaştığı transfer videosunu beğenmişti. Geçen sezonu Rangers'ta kiralık geçiren Cerny özellikle Fenerbahçe ile oynanan Avrupa maçlarında gösterdiği performansla adından sıkça söz ettirmişti. Çek kanat oyuncusu geçen sezon elli iki maçta forma giydi, takımına on sekiz gol, dokuz gol pası katkısı sağladı.